Herkese iyi akşamlar. Haber Hendek stüdyolarında hazırlayıp sunduğumuz Hendek Konuşuyor programına hoş geldiniz. Bu akşam Hendek Spor Taraftar Grubu başındaki Engin Bayram konuğum olacak. Taraftarların sorunlarını, Hendek Spor'da sahadaki başarısızlık mı diyelim, kötü futbolun tribüne yansımaları gibi konuları sevgili Engin'le ele alacağız. Tribünün ne beklentisi var? Tribünün istediği ne? Neden tribün yeterince sahaya katkı sağlamıyor? Bunları konuşacağız bugün Engin'le birlikte. Engin, programımıza hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsın? Öncelikle halini hatırını sorayım.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Engin'cim, sorulara geçmeden önce benim bir duyuru yapacağım. Bu duyuruyla ilgili bir iki dakika müsaade istiyorum senden.
Tabii ki, tabii ki.
Değerli izleyicilerimiz, Haber Hendek'te köşe yazarlığı yapan sevgili Yaşar Aygüneş'in bu haftaki yazısını okumanızı tavsiye ediyorum. Yazının başlığı umurumda değilsiniz. Hatta şöyle bir şey yapacağım ben size. O yazıdan ufak bir kesitte okumak istiyorum. Bunu neden okuduğumu da daha sonra açıklayacağım. Sevgili Yaşar Aygüneş'in yazısından: Evet, gerçekten umurumda değilsiniz. Sahte sevgilerinize, sahte yardımlarınıza zerre ihtiyacım yok. Bu hayattan bir hayat alacağım var diyordum. Şöyle doya doya yürüyemediğim için, insanların acıyla bakışlarına muhatap olduğum için. Üç çocuğumdan bir tanesini dahi kucağımda gezdiremediğim için. Hele hele tanımaktan büyük onur duyduğum Başbuğ Alparslan Türkeş'in yanında, arkasında yürüyemediğim için. Hep birilerine yük olma zorunda kaldığım için. Ankara'nın uzun sokaklarında beni bırakıp kafileyle yürüyemeyen ilçe başkanım ve kardeşimi mecbur bıraktığım için.
Şimdi yazı çok duygulu, çok içli. Sevgili Yaşar Aygüneş'e duygularını bu kadar güzel aktarabildiği için çok teşekkür ediyorum. Beni biraz duygulandırdı yazı açıkçası. Yani bir babanın bir çocuklarını kucağında taşıyamaması, işte insanlara yok yük olduğu düşüncesi, kendisini engelli olduğu için, bu yazıyı kaleme aldığı için, hissederek, yürekten yazılmış bir yazı olduğu için, ben tamamını okumadım yazının. Haber Hendek sayfasında var. Herkese okumasını tavsiye ederim. Bu arada 3 Aralık Dünya Engelliler Günü diye bir şey var. Ben sadece bir gün engelli vatandaşlarımızın veya engelli insanların hatırlanmasını değil, onlar da hep beraber aynı dünya üzerinde, aynı hayat içerisinde yaşadığımızı ve onlara sadece bu konuda yardımcı destek olmamız gerektiğini düşünüyorum. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü de kutlamıyorum. Tam bu noktada da sevgili Hızır Çağrı Güngör'e de bir çağrım var. VIP tribününde basamak aralığı çok yüksek. Oraya engelli vatandaşlarımız için ufak bir ara basamak da yapılırsa tribüne iniş çıkışlarda daha bir kolaylık olacaktır diye söylüyorum. O yüzden engelli demeyelim. Ben engelli demeye bile dilim varmıyor aslında ama işte böyle bir isimle adlandırıldığı için sevgili Yaşar Aygüneş'e yazısı için teşekkür ediyorum. Çok yürekli bir yazı. Çok derin bir yazı. O yüzden tekrar tekrar herkese okumasını tavsiye ediyorum. Sen yazıyı okudun mu Engin?
Okudum. Yaşar Aygüneş'in ağzına sağlık.
Değil mi? Çok çok böyle yani bir baba yüreğiyle yazılmış yazı olmasıyla ayrı bir...
Evet, çok güzel. Evet, baba yüreğiyle yazılmış bir yazı.
Ve onlara sadece yardımcı destek... Yani o yüzden bilmiyorum yani herkesin bir daha şapkasını önüne koyup yeniden düşünmesi gerektiren.
Evet, evet. Hepimiz bir engelli adayıyız.
Kesinlikle buna katılıyorum. Aynı zamanda bugün Hendekspor'un eski başkanlarından benim de oynadığım dönem kulüp başkanı olan sevgili Sayın Mehmet Demirel abimin babasının vefat haberini aldık. Kendi babasına Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine sabırlar diliyorum. Mehmet abiye sabırlar diliyorum. Aynı zamanda Hendek'te vefat eden tüm vatandaşlarımızın kederli ailelerine de sabırlar diliyorum. Engin'cim, <clears throat> programa bugün biraz duygusal başladık.
Evet,
Duygusal başlamamızın sebepleri de yani Yaşar Aygüneş'in yazısını ben dün akşam okudum.
evet.
Çok etkiledi beni.
Güzel bir yazı.
Yani bir babanın çocuğunu kucağında taşıyamamasının ne demek olduğunu kendi biz bunları yaşadığımız için bu empati kurmamızı sağladı.
Etkili bir yazı. Evet, evet,
Olaya farklı bir açıdan bakmamızı da sağladı. O yüzden tekrar tekrar teşekkür ederim. Okumayanlara da tavsiye ederim. Lütfen okuyun. Yani okuyun, elinizdekinin kıymetini çok daha iyi bileceksiniz diye düşünüyorum.
evet,
Sevgili Engin, Konumuz tabii ki seni buraya misafir olarak çağırdık.
evet.
Çağırmamızdaki sebepler var. İşte Hendek Spor gerçeği var.
Evet, Hendekspor.
Hendek Spor'un bir türbün olayı var.
Evet.
Sahadaki teknik konulardan ziyade türbündeki. Son zamanlarda bilhassa benim yazdığım 60 küsür makalenin neredeyse 10-12 tanesi Hendek Spor tribününe yazılmış.
Evet.
Yeterince sahaya katkı vermediğini, bir deplasman olmadığını, çok eskiyle mukayese ettiğim zaman ki amatör kümedeki Hendek Spor'la bugün profesyonel oynayan Hendek Spor'un tribünün arasında çok mesafeler olduğunu, tribünün profesyonelleşmediğini, işte geride kaldığını söyleyebilir miyiz? Nedir tribündeki problem?
Evet, doğru. Tribünde bir problem, <clears throat> şöyle bir problem. Tahminime göre profesyonelleşemedik daha. Yani maçlara seyirci geliyor fakat çekirdek yemeye geliyor. Yani çekirdeğini yiyor.
Şimdi sevgili Engin, bundan herkes şikayetçi. Bundan sen de şikayetçi olursan bu sıkıntı olur ama.
Evet. Ben de şikayetçiyim. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Toparlama